Türk futbol tarihinin en ilginç olayları. Robin van Persie, iki bin on beş on altı sezonunda Fenerbahçe'nin Akhisar Belediyespor'la oynadığı maçta gözünden sakatlanmış ve devlet hastanesine kaldırılmıştı. Hastanede sıraya giren Hollandalı golcünün kayıt fişi basına servis edilmiş ve o dönem çok konuşulmuştu. Bursaspor'un Şampiyonlar Ligi'ne katıldığı sezon Manchester United'la oynayacağı maç öncesi Star T V'de maçın tanıtımı yayınlanmıştı. Ertem Şener'in "Sercan mı Rooney mi? Volkan mı Nani mi? Ozan mı Berbatov mu?" sözleriyle iki takımı kıyasladığı tanıtım, günümüzde hala konuşulacak kadar hafızalarda yer edindi. Amigo Orhan, Belçika mağlubiyeti sonrası milli takım teknik direktörü Mustafa Denizli'yi dışarıda beklemiş ve Denizli'yi görür görmez uçan kafa atmıştı. Bu unutulmaz olay, on sekiz Ağustos iki bin on beş tarihinde Çaykur Rizespor'un Gençler Birliği'ni üç iki mağlup ettiği maçta yaşandı. Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Hikmet Karaman, Leonard Kweuke'nin penaltıyı atmaması için ısrar ediyor. Kweuke ise hocasını dinlemeyip penaltıyı zorla atıyor. Hikmet Karaman'ın oldukça bozulduğu maçın son anlarında Kweuke muhteşem bir gol daha atıp takımına maçı kazandırıyor. Kamerunlu golcü, attığı golden sonra gözyaşlarını tutamıyor ve bu ilginç anlar kameralara yansıyor. Sivasspor'un Beşiktaş'la oynadığı maçta Michael Eneramo sahneye çıkıp golünü atıyor. Asıl olay ise ondan sonrası. Eneramo attığı golden ötürü sevinirken iki akrabası sahaya girip sevinç gösterisi yapıyor. Sahaya girenlerden biri takla atmaya başlayınca o komik anlar objektiflere yansıyor. otuz Ekim iki bin on beş tarihinde Beşiktaş'ın Kasımpaşa ile üç üç berabere kaldığı maçta inanılmaz bir kural hatası yaşanıyor. Oyuna giren ikinci topu elinde tutan Ryan Donk, Beşiktaşlı Almeida'nın ayağındaki topa elindeki topla vuruyor ve yaptığı hareketten ötürü sarı kart görüyor. Beşiktaşlı Ayhan Akman'a ceza sahası içinde insanlık dışı bir faul yapılıyor. Hakem Bülent Uzun ise bu pozisyona devam kararı veriyor. Fenerbahçe taraftarının en büyük travmalarından biri. Fenerbahçe'nin Bursaspor'a şampiyonluğu kaptırdığı iki bin dokuz iki bin on sezonunun son maçında Kadıköy'de yanlış anons skandalı yaşandı. Şampiyon olduklarını düşünen Fenerbahçe taraftarları sahaya girip kutlama yapmaya başladı. O anlar Türk futbol izleyicisinin hafızalarına kazındı. yirmi bir Şubat iki bin on altı tarihinde Galatasaray, evinde ağırladığı Trabzonspor'u iki bir mağlup etmişti. Ancak karşılaşmanın hakemi Deniz Ateş Bitnel'in performansı maçın önüne geçmişti. Maçın kontrolünü kaybeden hakemin elinden kırmızı kartı alan Salih Dursun, hakeme gösterdiği kırmızı kartla tüm dünyada konuşulmuştu. iki bin sekiz yılında Çaykur Rizespor maçında, oyuncu Can Cumhur Bozacı, faule maruz kaldığını düşünürken yan hakemin oyna, devam et anlamında el hareketi yapması üzerine dizlerinin üzerinde çiftetelli oynamaya başladı. Cumhur'un bu tavrının Türk hakemlerine dair en sağlam protestolardan olduğunu söylemek mümkün. Videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.